Bakalım beğenecek misin Mine Hanım?
Ne oldu?
Yok bir şey. Vakıfla ilgili.
Her şey vakıfla ilgili zaten.
Yaptığın şeyden sonra hala mı konuşuyorsun sen?
Aman of!
Neyse. Sana bir abla geliyor.
Bunun için biraz geç kalmadınız mı? Yani ablayı benden önce yapmanız gerekiyordu da.
Ukalalığı aynı sen.
Hazır cevap değilim.
Merhaba.
Buyurun, yardımcı olabilirim.
Emre Bey ve Demir Bey'i arıyorum.
Şu an meşguller, görüşemezsiniz.
Pardon. Bakın kardeşimin durumu çok kötü, lütfen. Lütfen.
Benimle gelin.
Nazan, kimseyi görmek istemiyorum.
Hocam, bu dosyaya bir bakmanız gerekiyor.
Ver. Üçüncü derece kanser. Kurtulma şansı çok az.
Ne?
Böbrek üstü bezinde nöroblastom var. Ana damara çok yakın. Kemoterapiden kurtulsa bile büyük ihtimalle masada kalır.
Yani ölecek mi diyorsunuz?
Herkes ölür.
Emre.
Benim kardeşim daha 12 yaşında. 12.
Bakın. Bugün ben gerçekten kötü bir gün geçiriyorum.
Sen mi kötü bir gün geçiriyorsun? Sen mi kötü bir gün geçiriyorsun?
Hemen değil. Biraz dinle.
Klinik psikolojisi mezunusun. Uzmanlık alanında çocuk ve ergen psikolojisi, doğru mu?
Emre.
Karışma sen. Doğru mu?
Doğru. Nereden biliyorsun bunu?
CV'nin. Çantandan çıktı. Daha önce de hiçbir yerde çalışmadın değil mi? Annem baban?
Öldüler. Neden soruyorsun bunları?
Ergen psikolojisinden anlayan bir psikolog diyorum.
Nereden bulacağız onu? Evet. Karıcığım.
Çıkıyormuşsun.
Evet. Eylül yüzünden bir sürü işe geç kaldım. Gazeteye gitmem gerek. Ama sen yatmadan yetişirim, merak etme.
Eylül'le konuşmamız gerek.
Sen yapsan. Annesi olarak daha yakın olsan.
Mahir.
Seni ilk gördüğüm anı hatırlıyor musun? Rakip firmanın finans müdürüydün. Gençtin ama çok zekiydin. Her işin altından kalkabilecek güçlü bir kadın varsa o da budur dedim. Sen bu işin altından da kalkarsın.
Tamam. Ama yarın sen de konuşacaksın kızımızla.
Söz. Seni ilk gördüğümde bir şey daha düşünmüşümdür.
İşte dedim. Hayattaki suç ortağı. Çünkü sen de en az benim kadar güce tapıyorsun aşkım. Ve ben bu yüzden seni her zaman affediyorum. Bu dünyada beni senden daha iyi anlayacak biri yok. Seni çok seviyorum karıcığım. Göstermiyorum ama öyle.
Ben de seni seviyorum.
Biliyorum.